Buyurun.
Mersi. Bana kalırsa hiç durmadan nişan yapalım. Nikahtan sonra balayımızı da Avrupa'da geçiririz.
Hep beraber mi?
Tabii. Hepinizi davet ediyorum.
Oh ne iyi!
Avrupa'nın şarapları çok iyidir.
<laughs> Gitmişken hanımlar bol bol alışveriş ederler.
Çok naziksiniz damat bey.
Çok da cömert.
Ne dersin yavrum, şu günlerde nişanı yapıverelim mi?
Alo? Serpil sana.
Buyurun.
Benim, kocan Abdi. Beni tanımıyor ya. Abdi, Abdi. Hı, müdürün odasındayım. Yok canım, korkacak hiçbir şey yok. Arkadaşlar nöbet tutuyorlar. He. Ne mi istedi? Seni. İçim yanıyor kız. He. Benim burada çok canım sıkılıyor. Seni çok özledim. Dayanamıyorum. Kaçıp geleyim. Olur mu?
Olmaz, katiyen olmaz. Daha bir süre orada kalman lazım. Üzülme, ben seni yoklamaya gelirim. Peki, yarın. Hoşça kal.
Kim?
Şey, hani bir akrabamız vardı ya... Hastanede yatıyor, canı sıkılmış çıkacağım diyor.
Aman! Aman sakın çıkmasın.
Biz seni yoklarız dedim, yatıştırdım.
Ağır hasta mı?
Çok, yakında yolcu. E canım, şimdi biz nişanımızı konuşalım.
Ne tutuyorsun lan eşol eşek? Lan güreş meydanı mı?
Serpil.
Bak sözümde durdum, geldim.
Hoş geldin.
Na- nasılsın? Burada vakit geçiyor galiba.
Geçmesine geçiyor da benim aklım evde.
Niye?
Seni çok özlüyorum, hem daha gelin güvey bile olamadık.
Okulda böyle şeylerden bahsedilmez.
Edilmez öyle mi?
<laughs> Bak sana pasta getirdim.
Teşekkür ederim.
Bugün benim doğum günüm.
Öyle mi? O zaman beni almaya geldin.
Hayır, seni görmeye geldim. Okuldan dışarı çıkamazsın.
Senin hatırın olmasa burada bir dakika bile durmam, kaçarım.
Sakın ha, darılırım sonra.
Darılma. Sen darılma, ben canımı bile veririm istersen.
Canını verme. Yalnız burada kal.
Olur.